Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Salgın sebebiyle neredeyse ikinci döneminin tamamını evlerimizde geçirdiğimiz 2019-2020 eğitim öğretim yılının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Heyecanla beklediğiniz yaz tatili geldi çattı. Nasıl bir yaz tatili hayal ediyorsunuz diye sorduğunuzda eminim ki vereceğiniz onlarca cevabınız, yapmayı düşündüğünüz onlarca keyifli planınız vardır. Bu dersimizde sizlere tatilinizi keyifli ve verimli kılmak için nasıl bir planlama yapmanız gerektiğini anlatacağım. Yapılacak iyi bir planlama hem size hem de ailenize yardımcı olacaktır. İsterseniz yaz tatili planınızı birlikte yapabiliriz. Sevgili öğrencilerim, eğitim öğretim yılı içerisinde ikinci dönem pandemi sebebiyle evlerde olsanız da oldukça yoruldunuz. Yoğunluğunuz okuldaymış gibi devam etti. Bu nedenle siz çocukların tatil zamanında dinlenmeye, yıl içindeki yorgunluğunuzu atmaya ihtiyacınız vardır. Bu yüzden sizler için tatil demek öncelikle dinlenmek demektir. Bu konuda da ebeveynlerimizin çocuklarımızın dinlenme hakkına saygı göstermeleri gerekmektedir. Oyunlar. Oyun siz çocuklar için bir ihtiyaçtır. Sizler oyun oynadıkça hem eğlenir, hem öğrenir, hem de zihinsel ve bedensel gelişimlerinizi tamamlarsınız. Oyunlar, paylaşma, takım bilinci oluşturma, hedef belirleme gibi becerilerinizin gelişmesine katkı sağlar. Ayrıca oyun yardımı ile yorgunluğunuzu atarsınız. Oyuncaklarla, kardeş ve arkadaşlarla oynanan oyunlar oldukça keyif vericidir. Ev içinde ailenizle birlikte kutu oyunları oynamak da güzel olacaktır. Sahip olduğumuz bilgilerin neredeyse çoğunu okuyarak öğreniriz çocuklar. Okumak insana yeni bilgiler ve deneyimler kazandırır. Okudukça öğrenir, öğrendikçe gelişiriz. Kitap okuma sayesinde çocuklar kelime dağarcığınız gelişir, kendinizi daha iyi ifade edersiniz. Okuma hızınız artar ve anlama kabiliyetiniz yükselir. Ayrıca uyumadan önce kitap okumak uyku kalitenizin de yüksek olmasını sağlar. Öğretmenlerinizin sizler için uygun gördüğü kitapları tatiliniz süresince aksatmadan okumanızı tavsiye ediyorum. Yıl içerisinde öğrendiğiniz konuları tekrar ederek öğrendiklerinizin kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Tatiliniz boyunca gün içerisinde yapacak olduğunuz 30 dakikalık tekrar çalışmaları öğrenme gücünüzü arttıracaktır. Bu sayede yeni öğrenmelerinize zemin hazırlamış olacaksınız. İlgi duyduğunuz, merak ettiğiniz konuları detaylarına kadar öğrenmek için yaz tatilleri bulunmaz zamanlardır çocuklar. Doğadan, kitaplardan, ansiklopedi ve dergilerden ya da sanal ortamdan sizler için merak uyandıran konular hakkında bilgi toplayabilirsiniz. Bu sayede öğrenmenize olumlu katkılar sağlayabilirsiniz.
Hobilerimiz. Hobiler, boş zamanlarımızı dolduran, bizlere keyif veren eğlenceli aktivitelerdir. Sizler de yaz tatili süresince resim yapmak, şarkı söylemek, müzik aleti çalmak, spor yapmak gibi hobilerinize vakit ayırabilir, boş zamanlarınızı eğlenceli ve verimli hale getirebilirsiniz. Ayrıca tatil süresince aile bireyleriyle daha sık bir araya gelebilir, sohbet ortamları oluşturabilirsiniz. Bu sayede aile içi iletişime olumlu katkılar sağlayabilir, paylaşımlarınızı arttırabilirsiniz. Unutmayın ki çocuklar, ailenizle birlikte olmak kendinizi güvende ve huzurlu hissetmenize sebep olacaktır. Sorumluluklarımız. Örneğin sofranın kurulmasına ve toplanmasına yardımcı olabilir, odanızı, yatağınızı, eşyalarınızı toplayabilir, varsa kardeşlerinizle ilgilenebilirsiniz. Sizler bu ve buna benzer sorumluluklarınızı yerine getirirken anne babanıza da yardımcı olacağınızı unutmayın çocuklar. Gelelim teknolojiye. Online eğitim, bilgi edinme, iletişim kurma gibi sayısız yararı olan teknolojik aletleri belirli zamanlarda anne ve babamızın denetiminde ve belli amaçlarda kullanmalıyız. Telefon, tablet, bilgisayar, televizyon ve oyun konsolu gibi aletler arkadaşımız değil, bizlere yardımcı aletlerdir. Lütfen unutmayalım. Normal zamanlarda ve tatil süresince sağlıklı beslenmenin siz çocukların bedensel anlamda daha hızlı büyümesine, vücut sağlığınızın yerinde olmasına sebep olduğunu lütfen unutmayın. Her zaman yediğimiz besinlere dikkat etmeliyiz. Unutmayınız ki çocuklar, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Ve biliyorsunuz ki tüm dünyayı, ülkemizi etkisi altına alan pandemi sebebiyle sağlığımızı korumak adına bir takım önlemler alındı çocuklar. Sizler de sağlığımızı korumak adına alınan tüm önlemleri mutlaka yerine getirmelisiniz. Ailenizle birlikte maske takmadan lütfen sokağa çıkmayın. Nerede olursa olsun önce kendi sağlığımızı, sonra karşımızdakinin sağlığını korumak adına nerede olursak olalım sosyal mesafemizi koruyalım. Çünkü çocuklar, pandemi sebebiyle alınan tüm önlemlerin tek bir amacı vardır ki o da kendi sağlığımızdan başlayarak tüm insanların sağlığını korumaktır. El ve vücut temizliğimize dikkat edelim. Ellerimizi bol sabun, su ile 20 saniye boyunca yıkamayı unutmayalım. Ve fırsat buldukça mutlaka duş alalım. Pandemi sebebiyle ayrı kaldığımız aile büyüklerimizle, sevdiklerimizle görüntülü görüşebilir, onlarla özlemlerimizi giderebiliriz. Ve lütfen unutmayın ki bu süreç elbette ki geçicidir çocuklar.
Planlı olmak, neyi, ne zaman, nasıl yapacağımızı belirlemek adına sizlere fayda sağlayacaktır. Sizlere sağlık, keyif, huzur dolu yaz tatili diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.